Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün S M yirmi dört Hull City kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık bu bölümde ligi bitireceğiz. Çok fazla maçımız kalmadı. Manchester City, şöyle Chelsea üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maçımız var. Ee, bazı önemli ol- olmayan maçları göstermeyebilirim. Yani bu bölümde bu lig bitecek arkadaşlar. Zaten büyük ihtimalle de şeyde oluruz biz. Ee, ilk dokuzda oluruz. Şöyle hemen ligimize bir bakalım. sekizinci sıradayız. kırk yedi puanımız var. Ee, Fulham'a baktığınız zaman aramızda sekiz puanlık bir fark var. Bu farkı kapatmayız. Zaten iki üç maç aldığımız zaman ilk dokuzdaki yerimiz garantisi gibi bir şey oluyor. O zaman bölümümüzün ilk maçına geçelim arkadaşlar. Manchester City ile oynayacağız. Efsane bir maç olacak. Benim temennim kaybetmemek. Ama bakalım. Kazanırsak da mükemmel olur. Alcaraz bir maç sakat. Onun yerine Ozan Tufan oynayacak. Ee, bakalım. Hazırsanız maça geçiyorum. Hemen bir like'ınızı atın. Geçelim maça. Çünkü çok önemli bir karşılaşma olacak. İnşallah fark yemeyiz. Çok güzel direndik arkadaşlar. Dakika yetmiş bir de köşe vuruşu kullanıyoruz. Gol atarsak yemede yanında yat olur. Sabali ortaladı. Kafa gol! Riger! Allah'tan daha ne isteyeceksiniz ki? yetmiş dakika savunduk. Çok da güzel maça ortak olduk. yetmişinci dakikada kornerden duran toptan golümüzü bulduk. Riger'la Sabali güzel ortaladı. Riger güzel bitirdi. Maçı kazanalım be. Hadi. Şimdi golden sonra Manchester City David Alaba'yı almışlar ya. Şu yüzsüzlere bak. Galiba gol sevincimiz bir dakika sürecek. Manchester City geldi. Stevanovic'le ceza sahasına girdiler. Ve aynen öyle oldu. Gol sevincimiz bir dakika sürdü arkadaşlar. Maç artık bitecek arkadaşlar. Şu dakikaya kadar mükemmel dayandık. Uzaklaştıralım. Bitti. Mükemmel oldu. Daha hani nasıl güzel olabilirdi, bize nasıl yarayabilirdi bilmiyorum. Öne geçtik. Bir dakika sonra beraberlik golü geldi. Tertemiz bir beraberlik. Ben şükrediyorum kardeşim fark yemediğime. Daha ne olsun. Güzel bir başlangıç yaptık. Haydi bakalım diğer maçımıza geçelim. Ve Everton maçımız geldi arkadaşlar. Deplasmana gidiyoruz. on beş Mart'ta bu karşılaşma oynuyoruz. Everton'da on beşinci sırada. Bunlar birer işaret mi? Galibiyet için her şey hazır. Alcaraz geri döndü. Onun dışında başka bir değişikliğimiz yok. Tek hedefimiz galibiyet. Haydi bakalım ikinci maçımızdan galibiyetle ayrılalım. İlk düdük geldi artık. Maçımız başladı. Serbest vuruş oldu. İlk tehlikeli atak bizden. Kwame!
Hiç de sevmem kendisini ama dak-
Abi. Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
ama dakika bir olmadan golümüzü bulduk. Santra yapıldı. Serbest vuruş kullandık. Aniden geldik. Golü çaktık gittik. İşte böyle maça ancak bu kadar güzel başlanılabilirdi. Kuame'nin golüyle öndeyiz. Valla birinci dakikada gol geldi. Maç bitecek neredeyse. Şimdi ikinci pozisyon oldu. Kafa geldi, gol geldi. Østigard. Stoperimiz. F M'de olduğu gibi, Schalke sıfır dört kariyerimizde olduğu gibi kalplerini yolluyor bu arada Østigard. Stoperlerimizle korner organizasyonlarından gol bulmaya devam ediyoruz. Østigard kafayı harika çaktı. Farkı ikiye çıkardı, maçı bitirdi. Mükemmel bir maçtı. İlk dakikada gol attık. Maçın sonlarına doğru ikinci golümüzü attık. Tertemiz galibiyetimizi aldık. Çıktık. Daha da güzel bir şey olamazdı zaten. Şu an aşırı mutluyum. Bir iki maç daha kazanalım. Şu ilk dokuzumuzu garantileyelim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Haydi bakalım diğer maça. Arkadaşlar bölümümüzün üçüncü maçı Chelsea'ye karşı olacak. İnşallah güzel bir yine galibiyet ayrılırız. Güzel alıştık çünkü büyük takımlara karşı kaybetmemeye. Bu şekilde güzel bir seri oluşturmak istiyoruz. Bu da onlardan birisi. Bu maç önemli bir maç. Bu maçı kazanırsak psikolojik olarak ilk dokuzda bitireceğiz. Chelsea maçına bir önceki kadroyla aynı şekilde çıkacağız. Haydi bakalım geçtik. Şimdi Sabali ile topu kaptık. Kendi seyircimizin, taraftarımızın önünde güzel bir açılış golü, harika olmaz mı çocuklar? Şimdi etkili geldik. Alcaraz ver oğlum pasını. Alcaraz kendisi vurdu, attı golü. Carlos Alcaraz gülüyor. Şu profile bakın, mükemmel oyuncu. Rigen genç yetenek. Harika gol. Güzel bir başlangıç evimizde. Alcaraz. Senden bunlardan daha fazlasını görmek istiyoruz. Mükemmel. İleriye doğru uzun bir top geldi. Karşıladık ama yine top rakipte kaldı. Ama şimdi kazandık. Savio ile kontrata çıkıyoruz. Haydi Savio. Oy, Savio sıyrıldı. Savio ile geldik. Tehlike büyük. Savio. İşte böyle. on beş dakikada iki golümüzü sığdırırız. Arkamızı yaslanırız. Maçımızı takip ederiz, izleriz. Seyircilerimiz delirdi. Daha güzel bir başlangıç olamaz. Mükemmel başladık maça. Savio mükemmelsin. Chelsea'yi valla diri diri yiyoruz şu an ama Chelsea'de Hakim Ziyech'le şimdi pas yaptı, araya girdik. Alcaraz sıyrıldı. Pasını verdi. Loba yukarı taraf bomboştu. Sabali. Sabali kat etti. İçeriye girdi. Sabali. Kanatlarımız pır pır. Arı gibi. Kelebek gibi uçuyoruz. Arı gibi sokuyoruz. İlk yarıdan üçledik Chelsea'yi. Chelsea şokta. Soğuk bir duş aldırdık Chelsea'ye ilk yarıdan. Öpücük gibi bir gol Sabali'den.
Vallahi şimdi ikinci yarıdayız. İki sezonda takımı buradan buraya getirmek mükemmel bir iş bana kalırsa. Şimdi geriye oynadık. Simon Kjær'e ileriye vur. Simon Kjær'e vur oğlum. Simon Kjær'dan ileriye mükemmel bir pas. Akeloba. Bir de benden olsun dedi. Akeloba'mız. İnşallah gelecek sezon daha fazla goller atmaya devam eder. Bu sene bizi pek Akeloba kesemedi. Ama gerçekten arkadaşlar büyük bir başarı değil mi? İki sezonda bu kadar. Premier Lig'de bir de böyle bir takımlara karşı bu performans gerçekten alkışlanması gereken bir performans. Tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak şimdi Chelsea. Gallagher. Orta geldi, kafa geldi direkt. İkinci pozisyon. Raheem Sterling'in önünde kaldı. O da affetmedi. Şeref gollerini buldular. İleriye top geldi şimdi. Chelsea'de kaldı. Kayarak müdahale başarısız. En geriye oynadılar. Orada Fofana var. Fofana ne yapacak? İleriye doğru dikti topu. Karşılayabilir miyiz? Olmadı. Eyvah eyvah. Sterling. Hocam maçı ne güzel dört sıfır önde tamamlıyorduk ya. iki dakikada iki gol yedik. Yakışmadı. Vallahi hiç gol yemeden bu maçı tamamlamak isterdim. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ama Chelsea'yi de dörtlemedik demeyiz. Mükemmel ilerliyoruz. Nazar değdirmeyin sakın. Bu güzel maçların hatırına beğenmeyenler varsa şu an tam sırası arkadaşlar. Videomuza like atarak bize destek olabilirsiniz. Ufak bir hatırlatmaydı. Geçtim. Dolu dizgin devam ettiğimiz bu bölümümüzde şimdiki kurbanımız Aston Villa. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyormuş. Kazanan kadro bildiğiniz tıpatıp aynı, hiç değiştirmiyorum. Geçiyorum maça. Oyunculardan isteklerimi, dileklerimi dile getirdim. Onlar da tamam hocam hallederiz dediler. Haydi bir galibiyet daha. Bu kadar da çabuk değil lan. Lan geldiler.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Ay, penaltı mı? Değil. İleriye vurduk. Akeloba'yla şimdi çıktık. Mükemmel bir kontratak. Yukarıda bomboş oyuncumuz var. Onu gördük. Şimdi Kwame. Kwame. Christian Kwame. Gollerini atmaya devam ediyor. Piyasa değerini yükseltiyor. Canımın içi. Ne de çok sever beni. Gollerini atarak piyasa değerini yükseltecek. Ben de ona güzel fiyata okutacağım. <laughs> Arkadaşlar aramızda aramızda o duymuyor bizi, tamam mı? Aramızda. Sıkıntı yok. Şimdi yerde kalan bir oyuncu var. Hakem de Diaby'i yanına çağırdı. Hocam kırmızı gelir mi? Diaby kırmızı kart. İşte böyle. Come on. Dakika kırk. Adamlar üç tane oyuncu değişikliği yaptı arkadaşlar. Enteresan bir şeyler oluyor oyunda. İlk yarı bitmeden Aston Villa gol istiyor, gol bekliyor. üç tane oyuncu değişikliği yaptılar. Gerçekten enteresan. Hiç böyle bir şey görmemiştim. İlk oyuncu değişiklik hakları kaldı ama şimdi golü bulacaklar sanırım. Bomboş pozisyonda vallahi buldular. İlk yarı bitmeden bir bire geldi. Rakip de bu arada on kişi yani. Sıkıntı.
İkinci yarıdayız. Enteresandır. Aston Villa ataklarından birisi gerçekleşiyor şimdi. Abi adamlar on kişi kalınca daha iyi oynamaya başladılar. İyi oynamak için on kişi kalmayı mı beklediniz oğlum? Aha gol geliyor vallahi. Atacaklar lan. Vallahi yedik. Adamlar on bir kişi oynarken daha kötü oynuyorlardı yemin ederim. E artık yuh. Aston Villa yine geliyor. Arkadaşlar üçü mü yiyeceğiz? Vallahi yiyecek gibiyiz. Yedik. Oş. Vallahi büyük rezillik. Sokağa çıkamayız artık biz. Of of, tarihi bir hezimet daha. Hiç aklımda olmayan bir mağlubiyet bu. Yani bu, bu maç yenileceğim bir maç değildi. Şu maçta ben yenilmek istemiyordum. Ya tabii kim ister de yani. Abicim on kişi kaldılar adamlar. üç tane oyuncu değiştirdiler. Birden maçı üç bire getirdiler. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. <laughs> Arkadaşlar komik bir teklif geldi Bournemouth'tan. Leo Østigård'a on dokuz milyon euro teklif vermişler. Böyle bir oyuncunuz olsa siz on dokuz milyona satar mısınız? İmkanı yok, vermiyorum. Maç günümüz geldi. Manchester United'la oynayacağız. Bu arada Manchester United ligde lider. Şöyle puan durumunu göstereyim. seksen dört puanla liderler. Bu sezon şampiyon olacak United. Çok enteresan. Biz de valla maçımızı kazansak yedinci sıraya gelirmişiz. Ahlar vahlar içerisinde. Aston Villa da bu arada altıncıymış. Her şey çok değişebilirmiş. Olmadı. Ee, oyun istemedi. Demek ki bizim bu şekilde ilerlememizi. Hemen şöyle Euro Riger, Alcaraz bu şekilde tamamız, tamamız, güzeliz. Her şeyin üstesinden geliriz bu kadroyla diyorum. Şöyle Regis, Martis Pere'ye değiştireyim yerlerini. Neden öyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Sorgulamayın arkadaşlar. United'dan bir puan alırsak harika olur. Haydi bakalım çocuklar. Vallahi şimdi Østigård. Hakem yanına çağırdı Østigård'ı. Ne oluyor? Kırmızı kart. Abi iki maçtır ne oluyor ya? Vallahi çözemedim ne olduğunu, ne yaptığımızı hiç çözemiyorum. Ee, yapacak bir şey yok. Alcaraz'ı çıkardık. Ravil Tagir oyunda. Vallahi bizim oyuncumuz da yerde kaldı hocam. Ona da kırmızı kart göster. Varane'a da. Eşitle takımları. İkinci yarının başında hadi göster. Varane da görsün kırmızıyı. İşte böyle. İşte eşitlendik şimdi. Şimdi okeyim. Şimdi oynarız. İki. Şimdi Manchester United hata. Takımlar ona on kaldı ama Manchester United baskısını arttırdı. McTominay. Eyvah eyvah. United etkili geliyor. Mason Mount sıyrıldı. Şutunu attı. Golü de geldi. United altmış beşinci dakikada bir sıfır önde. Atak üstüne atak yapıyorlar.
Vallahi bezdim artık, yenin de kurtulalım. Şampiyon olacağınız zaten neyin hevesiymiş, neyin hırsıymış arkadaş, şuna bak. Mason Mount vurdu, savunmadan sekti, kaleciden sekti. O Greenwood, bu adam ne ara futbola döndü? Bu futbolda men edilmemiş miydi? Kadro dışı falan kalmıştı, bir şeyler olmuştu. Ama neyse. ikiyi yedik. Ah ne güzel rahatladık. Vallahi sanki biz dokuz kişi oynuyormuşuz gibi abi. Bu adamlar neden bu kadar çok hızlı geliyorlar? Ne yapıyorlar, ne ediyorlar anlamadım. üç için yükleniyor şimdi United. Luke Shaw içeride, Koeman boş, sekti top. Greenwood golünü attı. üç oldu. Hayal kırıklığı yaşıyoruz iki maçtır. Pilojin'le çıkıyoruz artık. Son bir gol için. Son bir gol umutları için Pilojin harika çıktı. Savunmayı az adamla yakaladık. Attık artık golü sanırım. Aynen Felix Kıyan'la şeref golümüzü attık. Maç tekrar başladı ve bitti arkadaşlar. Çok tatsız bir maç. Unutmak istediğimiz bir maç. Haydi bakalım geçtik. Bir sonraki maçım Nottingham Forest'laymış. Bu maçı size göstermem arkadaşlar. Sadece sonucunu gösteririm. Sonraki maçlarda Leicester City ve West Ham United maçını oynar. Artık bölümümüzü bitiririz. Zaten lig bitiyor. Arkadaşlar maçta yenişemedik. Nottingham Forest'la iki iki berabere kaldık. Yapacak bir şey yok. Puan kayıpları ardı ardına gelmeye başladı. Ya kardeşim var ya, şu ligi daha üst sıralarda bitirebilirdik. elli beş puanımız var. Newcastle'ın elli sekiz puanı var orada. Üzdü açıkçası. Yani bir iki galibiyet alabilirdik. Ya Martins Pereira sana ne oldu? Sana ne oldu ya? Oho hocam, oynamayacaksanız söyleyin bilelim. Roger orada, artık orada oynasın. Alcaraz orada. Değişik bir sisteme gittim arkadaşlar. Bakalım başarılı olacağız mı olmayacağız mı? Bu maçta öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum. İnşallah <laughs> galip geliriz. Çok enteresan bir diziliş. Şimdi top arada gitti geldi. Leicester City geliyor. Arka tarafa doğru bir pas. Ndidi ileriye uzun vuracak. Öyle de yaptı. İndirdiler. Oy, kafayla. Kafayla geldi gol. Görüntüler ikinci yarıdan arkadaşlar. Simon Kjær topu kaptı. Haydi biz de ileriye uzun vuralım. Pas vermeyi tercih etti. Şimdi Östigard. Östigard ileriye uzun vurdu. Orada Erencan Yardımcı var. Oyuna sonradan dahil olmuştu. Şimdi Ozan Tufan. İki tane Türk attılar golü. Eşitliği sağladık. Haydi dönüyoruz. Haydi. Vallahi yine çok kötü oynadık. Yine berbat oynadık. Yine galibiyeti hasretiz. Yine kazanamadık. Yapacak bir şey yok ya. Zaten lig bitmiş. Bizim hedefimizi ilk dokuza bitirmekte bitiriyoruz işte. Son maçımıza da geçiyoruz. Ve artık bölümümüzün ve bu sezonun son maçı olan West Ham United maçına geçtik. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir serüvendi.
Ve iki sezonda Premier Lig'in içinden girdik, dışından çıktık. Her şeyi yaptık çok şükür. Şu an tek bizim hedefimiz Ricer, Allah da seni bildiği <laughs> gibi yapsın kardeşim, tamam mı? Orada Alcaraz oynasın. Çıkaralım şöyle yerine Sharp'a bıraksın. Son bölümde bile şeyimiz şeye bak ya, olan şeye bak. Sakatlar peşimize bırakmıyor. Artık Muslera'nın son maçı, iki sezon boyunca bize güzel emekleri var. Ona da güzel bir veda edelim. Hem de galibiyetle tamamlayalım. Böyle tadı damağımızda kalan bir bölüm olmuş olsun. Haydi o zaman maçımıza geçtik. Kazanalım şu maçı. Ve oyuncular sahaya geliyor. Bölümümüzün son maçı için. Mükemmel görüntüler. İki takımın da ilk on birleri bu şekilde. Arkadaşlar ilk yarıdan gol sesi çıkmadı, artık maç bitecek. Son anlardayız. Atağımız gelişsin artık. Atalım şu golü. Galibiyetle bitirelim bölümü. Simon Kjaer ileriye oynadı. Savunma arkasında Erencan var. Eren, Erencan yardımcı. Sonradan girdi. Bu takıma hep yardımcı oldu Eren. Mükemmelsin Eren. Son bölümde kapanışı Eren yapıyor. Bu mükemmel golle bir sıfır öndeyiz, artık maçta bitecek. Savunmadan sekti top. Eren affetmedi. Dakika doksan. Bu bölümde gol yemesek çok güzel olur hocam. West Ham yapma bunu bana. Lütfen. Kanada doğru top. Eyvah, sıyrıldılar. Orta geldi. Kafa geldi. Gol geldi Antonio. doksanıncı dakikada skor eşitledi. Yıkıldık. Vallahi sen git Chelsea'leri falan yen. iki üç maçtır kazanama. Olacak iş değil arkadaşlar ama ikinci sezonumuzda, Premier Lig'deki ilk sezonumuzda mükemmel bir performanstı. Ben takımımla gurur duyuyorum. Şöyle bir bakalım artık sezonun genel bakışını yapalım. Kaçıncı sırada bitirmişiz, göz atalım. Yılın kulüp oyuncusu kimmiş? İfşa edelim dedik. Sabali oldu. Bu yılın oyuncusu Sabali'ymiş. Arkadaşlar ligi sekizinci sırada bitiriyoruz. Konferans liginde mücadele edeceğiz. Chelsea'nin bir puan üstünde bitirdik hemen ligi. Chelsea'yi yenmeseydik dokuzuncu bitiriyormuşuz bu arada. Hemen şöyle gol kralına göz atalım. yirmi yedi maçta otuz yedi gollü Heung-min Son gol kralı olmuş. Asist kralı da Bruno Fernandes. Vallahi bunlarla mücadele ediyoruz işte arkadaşlar, siz düşünün. En iyi oyuncularda Simon Kjaer'ımız var. Eski oyuncumuz Wood var orada.
Ah ah, mükemmel bir e, kariyerdi. Kariyerimize devam ediyoruz bu arada, yanlış anlamayın. Mükemmel bir serüvendi. Yorumlara arkadaşlar takımda görmek istediğiniz oyuncular varsa, hangi mevkilere transfer istiyorsanız yazın. Birlikte karar verelim. Birlikte kadromuzu kuralım. Sonra bir sonraki sezona başlarız. O zaman arkadaşlar bir video daha sona erdi. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.